Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle okul şarkısının melodikasını çalacağım. Siz de kendiniz bu okul şarkının şarkı sözlerini bulup siz de melodikamdan çaldığımı onu siz şarkı sözlerinizi söyleyebilirsiniz. Kanalıma hoş geldiniz bu arada ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben başlıyorum. Bu arada arkadaşlar melodikayla çalacağım. O yüzden inşallah ben başlayacağım şimdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin size de.